Herkese selamlar, ben Halit. Öncelikle Ramazan bayramınız mübarek olsun. Bugün sizlere Naruto to Boruto Shinobi Striker'da e, Minato Namikaze D L C'sini tanıtacağım. Sasuke'ye gidip özelliklerini gösteriyorum. E, şimdi Flare Raijin Jutsu diye bir jutsu var. Şimdi arkadaşlar bir tane Flare Raijin iki var, bir de Flare Raijin Jutsu var. Şimdi bu Flare Raijin Jutsu Minato yere bir kunai saplıyor bu. Flare Raijin kunai'si var bunun. O animede gördüğümüz. O ışınlanmasını sağlayan mührür. Onu yere saplıyor. Sonra işte koşuyor, etrafta koşturuyorsunuz, takılıyorsunuz falan. Tekrar basınca o kunai'nize geri ışınlanıyorsunuz. Bu kadar. İyi bir jutsu mu? Bence değil. Kullanan görmedim. Ben de kullanmadım. Olmasa da olur yani. Öyle boş bir jutsu. Minato'nun kıyafetini veriyor. Yani Minato'yu seviyorsanız giyersiniz. Ben Minato'yu sevmiyorum. Minato sevdiğim bir karakter değil animede. Linç yiyeceğim ama öyle. Sevmiyorum karakteri. Flare Raijin iki Level iki jutsusu. Bu jutsu süper jutsu. Manyak jutsu. Bunu alıyorsunuz. Üstüne Naruto'nun Rasen Rampage iki yeten Rasen Rampage yeteneğini alıyorsunuz. Bu Minato arkadaşlar. Bu Flare Raijin iki yaptığınızda rakibin bir anda tepesine çıkıyor. Kafasına Rasengan'ı kaçırıyor. Ee, animede Obito'ya yaptığı gibi bir anda çat diye vuruyor kafasına. Bunu Rasen Rampage'de komboluyorsunuz. Bu böyle çat diye kafasına Rasengan'ı yapıştırdıktan sonra bir de Rasen Rampage'i bir atıyorsunuz. Adam yamuluyor. Öyle bir hasar yok yani. Böyle en yüksek hasara sahip kombolardan biri olabilir. Yani dehşet bir şey. Bu sonra geldik ultisine. Bu ultisi böyle bunun garip bir şey. Böyle atıyorsunuz ta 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 ışınlanıyor böyle ça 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 kafalarına vuruyor. Garip bir tanım oldu ama öyle harbiden. Onu göstererek anlatmak lazım. Acayip hasar veriyor. Birazdan göstereceğim. Ninja Remake of Seal veriyor. Bu işte karakterinizi değiştirmek için kullanıyorsunuz bunu. İşte Sakura'ya gidiyorsunuz. İşte yüz hattını değiştireceksiniz diyelim. Karakterin boyunu değiştireceksiniz diyelim. Değişiklik yapacağınız zaman bu şeyden bir tane istiyor. Minato saçı seviyorsanız kullanırsınız. Ee, Flare Raijin Kunai'si. İşte bu Kunai'yi veriyor. O Kunai'yi menzilli karakterler için sanırsam. Evet, menzilli karakterler için. Yine Ninja Remake of Seal veriyor. Daha önce anlatmıştım ne işe yaradığını. Bir de Minato'nun tişörtünü veriyor. Her videoda söylüyorum. Bu tişörtler kötü duruyor. Giymeyin. Lobide gezinirken görüyorum bazen. Safi görüntü kirliliği, başka bir şey değil o karakterlerin tişörtleri. Giymeyin yani bence. Şimdi hemen bir pratik maça girip yeteneklerini gösteriyorum.
Ee, Minato D L C'si almaya değer mi? Şimdiden cevaplayayım. Ya ben her videoda söylüyorum zaten bunu. Alacaksanız oyunu indirime girdiğinde alın. Çünkü indirimde değilken çok pahalı. Hani yani harbiden pahalı. Zengin değilseniz indirime girmesini bekleyin oyun. İndirime girdiğinde de deluxe paket alın. Gidip deluxe olmayan normal paketi almayın. Deluxe pakette dokuz tane D L C geliyor ve dokuz D L C'yi on yedi liraya mı ne getirmiş oluyorsunuz? Yani acayip karlı bir şey oluyor. Bu deluxe paketin içinde de zaten Minato var. Yani deluxe paket aldığınızı varsayıyorum. Minato'nun da olduğunu varsayıyorum sizde. Deluxe paketi farz edelim ki deluxe paketi almadınız diyelim. Deluxe paketiniz yok. E, e, ve Atakır karakter oynayacağım diyorsunuz. Minato'yu alayım mı derseniz, yani şöyle Minato'yu aldınız diyelim, bu sefer yanına Naruto da almanız gerek. Naruto'nun Boruto'daki versiyonu, yani Hokage versiyonunu da almanız gerek. Minato tek başına iş yapmaz. Onun yanına bir de Naruto lazım. Yani o yüzden deluxe paket alın. Hiç yorulmayın. Ha, farz edelim ki almadınız diyelim deluxe paketi. Alırsınız Minato'yu, yanına da bir Hokage Naruto çekersiniz. Mis gibi oynarsınız. Bakın şimdi. Şimdi Flare Raijin level iki jutsu'sunu atacağım. Gel buraya Sasuke. Kafasına vuralım şu Sasuke'nin. Bakın. Tak. Yapıştırdı kafasına. Bir hafif bir sersemletme de yapıyor arkadaşlar adamı bu jutsu. Şimdi Flare Raijin normal jutsu'sunu kullanacağız. Bırakıyoruz yere, bakın. Böyle takılıyoruz etrafta. Lay lay lam böyle geziniyoruz. İyi, hoş, güzel. Bastık. Geri ışınlandık. Bu kadar. Ne işe yarıyor? Niye koymuşlar? Herhangi bir fikrim yok. Kullanan görmedim herhangi bir komboda. Olmasa da olur yani. Yani git başka yetenek koy. Minato yani bu. Vardır illa başka bir şey bunun. Bakın koydum, o kadar yani. Yani bu birinci jutsusu çöp bir jutsu bence. Aha, Hiruzen yamulttu bizi. Şimdi Minato'yu sevmiyorum diye dedim diye sağlam linç yiyeceğim büyük ihtimalle. Anlamadığım şekilde bu Minato'nun acayip fanı var. Niye seviyorsunuz bunu, bu Minato'yu ya? Gidin Hiruzen'i sevin. Şimdi şunun ultisini bir biriktireyim. Ultisini atacağım. Ultisini de göstereceğim. Garip bir ultisi var, böyle tıkır tıkır atıyor. Garip bir şey. İyi bir şey ama garip bir şey. Ha, kullanır mısınız? Büyük ihtimalle kullanmazsınız. Naruto ultisi varken yani. Hokage Naruto ultisi varken. Neyse.
Aha, odunla vuruyor kafama. Levyeyle vuruyor bak. Kaç videodur botlardan dayak yiyorum. Vallahi Discord'da benimle alay ediyorlar. Ee, garip yani. Bu gidişte hiç bozmayacağım herhalde gidişatımı. Her video botlardan dayak yemeyi düşünüyorum. Normalde bu kadar kötü oynamıyorum. Ee, elimdeki D L C'lerin hepsinin tanıtımını tek tek yapacağım. Size yorumlarda soruyorum hangisinin tanıtımını yapayım diye. Sizin verdiğiniz cevaba göre yapıyorum. Ee, çoğunluğa göre yapıyorum tanıtımı. Elimdeki D L C'lerin hepsinin tanıtımını yaptıktan sonra, e, normal karakterlerin tanıtımını yapacağım. İşte D L C olmayan Pain'dir, e, normal Naruto'dur, normal Sasuke'dir, Konan'dır falan. Sıradan hepsini yapacağım. Ne var ne yok her şeyi tanıtacağım. Böyle. Ultiyi bir biriktiremedim. Vallahi sa-, videolarda elim, ayağım, kolum tutmuyor. Görüyorsunuz botlardan dayak yiyorum. Ya şu Sai'nin şey yeteneği var ya, şu. Yüzün ekranı mürekkep yapan yeteneği. Oyunun en kanser yeteneği büyük ihtimalle. Ya belki bir iki tane daha kanser vardır ama bayağı kanser. Şu an aklıma bu geldi. Ya böyle bir kanserlik yok. Ya Hiruzen, Hiruzen tamam sal bizi Hiruzen. Hiruzen güçlüsün biliyoruz da çok dövme o kadar bizi. Yani büyük ihtimalle Türkiye'deki Hiruzen'in en büyük fanıyımdır ama geliyor beni dövüyor. Bakın şimdi ultisini atacağım. Şunların kellesini atayım mesela. Bakın tarayacağım şimdi. Bakın atıyor böyle. Bakın tıkır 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 tıkır. Taraya taraya gidiyor bu. Kaç kaç kaç. Ay. Bundan önceki bir hangi videoydu unuttum. Deidara'nın ultisine sanırsam ya iki defa ya üç defa yakalandı. Yani gerçek insanlara oynadığım maçta yakalanmıyorum. Bu botlar beni tokat manyağı ediyor oyun videosu çekerken. Vallahi yok böyle bir şey. Şimdi sadede gelelim. Minato alınır mı? Deluxe paket alın, içinde geliyor zaten. Ya bunu <laughs> söylemekten dilimde tüy bitti. Deluxe paket alın diyorum. Başka da bir şey demiyorum yani. İçinde geliyor zaten. Deluxe paketiniz yok. Atakır oynamak istiyorsunuz. Minato alayım mı sorusuna da Minato alırsanız yanına Naruto da almanız gerekir diyorum. Yani yanına Naruto da alabilecekseniz Minato'yu alın. Deluxe paketiniz yoksa. Ha ama yanına Naruto alamayacağım. Ama Atakır oynamak istiyorum. Deluxe paketim yok. Tek başına Minato bir iş yapar mı? Yani yok, bence yapmaz.
Gibime geliyor. Bana öyle geliyor. Ha, çok almak istiyorsanız tabii alın yani. Yani Minato'nun hayranı falansanız. Bakın böyle e, bu Flare Raijin iki çok e, böyle rakip bu arada çok dip dibeyse yani mesela iki tane rakibiniz var. İkisi de çok dip dibe. İkisine birden hasar verebiliyor. Öyle bir mevzusu var bunun. Böyle çok dip dibeyken vurursanız bayağı O P olur. İkisine birden şey yaparsınız. İkisine birden hasar verip hafiften de sersemletirsiniz böyle. Bu bayağı güzel oluyor. Alıyorsunuz bu Flare Raijin ikiyi. Yapıştırıyorsunuz Rasen Rampage yanına. Bu Flare Raijin'e vuruyorsunuz. Acayip bir hasar yiyor adam. Vallahi ilk üçe bile giremedik. Yok böyle bir şey. Adam hasarını yiyor. Hafiften sersemliyor. Hafiften sersemletiğini çak diye Rasen Rampage'i de yapıştırabiliyorsunuz kafasına. Ee, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ee, tekrardan bayramınız mübarek olsun. Ee, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.